Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Polinom videolarımıza devam ediyoruz. Derece kavramı. Derece kavramı ile ilgili şu bilgileri bilmemiz arkadaşlar derece sorularında gayet hızlı çözüm yapmamızı sağlayacaktır. Ee, bu tür sorularda mesela derece P X M, derece Q X N olmak üzere ve M de N'den büyük olmak üzere diyor ya. Yani şöyle yapabiliriz. P X polinomunu direkt x üzeri m, Q X polinomunu da x üzeri n şeklinde alabilirsiniz. E peki x üzeri m ile x üzeri n'i toplar veya çıkarırsam e, büyük olan dereceyi almıyor muyduk? Alıyorduk. Yani burada büyük olan kim? M. O zaman toplam veya fark varsa büyük olanın derecesi polinomun toplam veya fark işleminin derecesi olacaktır. Çarpım durumunda tabanları aynı olan sayıların dereceleri toplanırdı hatırlayın. X üzeri n, x üzeri m ikisini çarptığımızda dereceler toplanır. Yani m artı n olur. Bölüm durumunda hatırlayın. Üslü sayılarda ne demiştik? E, dereceler, e, tabanlar aynıysa dereceler payın derecesinden paydanın derecesini ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Polinomun kuvvetini veya içerideki x'in kuvvetini aldığımızda arkadaşlar bu dereceyi o kuvvetle çarpacağız anlamına gelir. Şöyle güzel bir şey de var. Polinomun içinde yine başka bir polinom yazıldığında ne yapacağız? Her iki polinomun derecesini çarpacağız ki oluşacak olan yeni polinomun derecesi oluşsun arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçelim. İlk sorumuz basit bir soru. P X polinomu x eksi x kare, Q X polinomu x küp eksi iki x artı bir olmak üzere polinomumuzun derecesi her iki polinomun çarpımının derecesi kaçtır? Şimdi bunun derecesi kaç arkadaşım? iki. Bunun derecesi kaç? üç. Arada ne var? Çarpma var. Çarpma varsa toplayacağız. Yani iki artı üç eşittir beş. Hocam efendim bunu uzun uzun çarparak da cevabı bulabilir miydik? Evet. Amele işlemi yapmak istiyorsak o şekilde çözebilirdik. Bir sonraki sorumuza bakalım. P X polinomumuz x kare artı x artı birin karesi. Q X polinomumuz üç x x üzeri üç eksi x eksi iki olduğuna göre derece P X üzeri dört ve Q P X toplamını sormuş. İkisini toplamının derecesi sorulmuş. Arkadaşlar bu tür sorularda hani dedik ya bize kim lazım? En yüksek dereceli terim lazım aslında. X'in karesi, şunları görmezden geliriz. X'in karesinin karesi x üzeri dört. Burada da şunları görmezden geliriz. Aslında kimi alacağız? X'in küpünü alacağız. Getirip şu ifadeyi önce bulalım. Nedir bu? P x üzeri dört demek. X üzeri dördü getir. Yani x gördüğüm yere x üzeri dört yaz. Üzeri dört. O da kaç oldu? X üzeri on altı. Bunu bulduk. Geldik kimi bulmaya? Q'nun içinde P X'i P X x üzeri dört olarak algılıyorduk. Getirip yazdığımızda o da x küptü. Yani x'in dördüncü kuvvetinin küpü.
E bunları da yazarsak arkadaşım x üzeri on iki olacak. Yani şu ikisinin toplamının x üzeri on altı artı x üzeri on iki. Tabii ki artı bla bla bir şeyler var ama bilmiyoruz. Bizim için de önemli değil. Çünkü derece soruluyor. E bu polinomun derecesi arkadaşım kim olacaktır? Tabii ki en yüksek derecemiz kimse o. O zaman polinomun derecesi kaç olacak arkadaşım? on altı. Ne yapıyoruz? En yüksek dereceli terimle uğraşıyoruz. Diğerlerini görmezden geliyoruz. Tabii ki dikkat edeceğiz. Bazen e, sorularımızda bunları da işleme katabileceğimiz sorular olacaktır ama bu soruda ve yüzde doksan dokuz sorularda işleme katmayacağız arkadaşlar. Sıradaki sorumuz P X polinom ve Q X polinom olmak üzere demiş. Nedir? İkisinin derecesi, ikisinin çarpımının derecesi yedi. İkisinin bölümünün derecesi de üçmüş. Buna göre P X'in derecesi kaçtır demiş. Arkadaşım ne demiştik? Ben bu tür sorularda bunu x üzeri m, bunu da x üzeri n alabilir miyim? Alabilirim. Yani bunun derecesi kaç oldu? M. Arada çarpı var. Artı demekti. X üzeri n. Yani burası kaç oldu? M artı n oldu. E bunun derecesi kaçtı? M. Bunun derecesi kaç? N. Bölüm durumunda olduğu zaman ne oluyordu arkadaşım? Yukarıdakinin derecesinden aşağıdakinin derecesini çıkarıyorduk. E bana iki bilinmeyenli denklem geldi. Nasıl kullanıyorduk onu da? Yaşasın Emrah matematik ya da siz yok etme metodu diyebiliyorsunuz. Yok etme metodunu kullanırsak bunları topladığımda gitti. Ne geldi arkadaşım? on eşittir iki m, beş eşittir m. M ifadesini bulduk. E zaten bana kimi sormuş? P X'in derecesini sormuş. P X'in derecesi kaç olacaktır arkadaşım? Şuradan beş olduğu aşikar. Dediğim gibi iki bilinmeyen denklemden soruyu ne yapmış olduk? Yaşasın Emrah matematiği uygulayıp soruyu o şekilde çözdük. Peki sıradaki ve son sorumuz meraklısına dedik. Bu soru benim değil arkadaşlar. M E B kazanım sorusu. onuncu sınıf kazanım testlerinden aldım. P X, Q X polinom olmak üzere derece P kare X artı Q X kare eşittir on sekiz ve derece Q X küp bölü X çarpı P beş x kare eşittir beş olduğuna göre derece x üzeri dört çarpı Q X P X kaçtır? Güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ben ne demiştim? Derece sorularında buraya x üzeri m, buraya da x üzeri n denebilir. O zaman px kare, p kare x aynı şey demektir. Ne olacaktı? Kuralımızdan x üzeri iki çarpı m, yani iki m gelecek buradaki derecemiz. Peki buraya bakıyorum. Qx kare, o da Ne olacaktır arkadaşım yine? X üzeri iki çarpı n olmayacak mı? Olacak. Bu ikisini topladığımda karşıma gelen, şuraya yazmıyorum artık. Karşıma gelen ifade ne olacak? X üzeri iki m artı x üzeri iki n. Buradan toplam şeklinde olduğu için m mi büyük n mi büyük bilmediğimden dolayı iki m ya da ya da iki n kaç olmalı arkadaşım? on sekiz olmalı. İkisinden biri on sekiz olmalı. Yani n dokuz ya da m dokuz ama emin değiliz. Burada emin değiliz. Kim olduğu bilinmiyor. Buraya bakalım o zaman. Buraya baktığımızda kalemimizin rengini değiştirelim. Kırmızıyı alalım. Şimdi bu ifade ne olacaktır arkadaşım? Ee, x küp. X küp dediğimiz için buradan kimi alacağız? Qx, yani bunu. O zaman burası ne oldu arkadaşım? X üzeri üç n olmuş oldu. Şuraya bakıyorum. X üzeri bir. X üzeri bir. Şu ifadede de şunun bir önemi yok. Sadece derecemiz için konuşursak bu da kim olacaktır? X üzeri iki m e, artı bir. Yani bölüm şeklinde olduğunda da ne yapıyorduk arkadaşım? üç n eksi iki m çarpım durumunda olduğu için artı olacak. E, bölüm durumunda olduğu için de eksi olacak. Eksi bir eşittir beş. Buradan ne bulmuş olduk? üç n eksi iki m eşittir altı sonucunu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bu benim için sorunun çözümünde ne olacaktır? Müthiş derecede faydalı olacak. Şimdi burası çift. Burası çift. Burası çift. Kimden çifti çıkarırsam çift bulurum? Tabii ki de çiftten. Demek ki n ifadesi arkadaşım dokuz olamaz. Neden? dokuz olursa çift olamaz. Tek olur burası. O zaman m ifadesi kesinlikle ama kesinlikle dokuzdur. E, m ifadesi dokuz ise m ifadesi dokuz ise n, n ifadesi kaç olur? iki kere dokuz on sekiz. Karşıya at. altı artı on sekiz yirmi dört. N ifademiz kaç oldu? sekiz. O zaman şuraya bakıyorum. N ifadesi sekiz ise burası kaç olacak? X üzeri sekiz. Burası kaç olacak? X üzeri dokuz. Yani dört artı dört artı sekiz eksi dokuz. on ikiden dokuz çıkarırsak üç. O zaman oluşacak olan yeni polinomumuzun derecesi kaç olacak arkadaşım? üç olacaktır. Böylelikle polinom videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki polinom devam videosunda görüşmek üzere. Matematikle kalın.